Ulaşmak kolay oldu açıkçası ve başkanımızın ve ülkemizin değerli büyükleri tarafından kıymetlere değer verirsek dünyayla daha iyi kaynaşırız. Çok özel bir akşam. Afyon'da bunu yaşayabilmek ülkemiz adına büyük gurur verici. 24 yıldır bu festivali oluşmasında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın çok büyük katkısı vardır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Sayın Kültür ve Turizm Bakanı'nın özellikle son yıllarda Mehmet Nuri Ersoy'un çok ciddi destekleri var. Afyon Festivali bizim burada Afyon olarak başardığımız bu proje Türkiye açısından, sosyolojik açıdan çok çok önemli bir sonuçtur. Bunun siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik o kadar büyük açılımları var ki bunu ileride inşallah bir gün konuşuruz. Biz başardık, Afyon olarak başardık. Evet, bu aşı tuttu.